Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Angry Birds Star Wars serisine devam edeceğiz. Evet, bugün aldığım yeni paketler var. iki dört tane paketim var. Hemen birincisinden başlayalım. Evet, ilk paketimizi açıyorum. Hemen koparalım. Ve paketimizi açmaya başlayalım. Evet, ilk karakterimiz Angry Birds Star Wars karakterlerinden. Evet, Darth Vader. Evet, gördüğünüz gibi ilk karakterimiz Darth Vader. Evet, bunun da içinden başka ne çıkıyor bakalım. Evet, bildiğiniz gibi kataloğu var içinde. Bunları zaten biliyorsunuz. Ters gösterdik ama olsun. İlk paketimizi açtık. İkinci pakette sıra. İkinci pakette yine aynı zaten. Hiçbir fark yok. Hemen açalım. Evet, kullanım şartları. Evet, çıkan kataloğu yine aynısı. Bunlarla vakit geçirmek istemiyorum. Hemen gösterelim. Evet, çıkan karakterimiz Han Solo in Carbonite. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu böyle koyuyorsunuz. Aynı zamanda kalemliğinize takabilirsiniz bunu. Buradan geçmek için yeri var. İkinci, üçüncü karakterimizi açalım hemen paketimizi. Hemen paketi açalım. Evet. Önce kataloğuna bakalım en iyisi. Evet, bu kullanım şartları ve kataloğu. Angry Birds Star Wars karakterleri ki bunu ters göstermeyin. Şöyle bizdeki çıkan karakter ise, evet, bakalım. Evet, bunlar kalemliğe takılıyor bildiğiniz gibi. Jealous Rancor. Evet. Rancor. Gördüğünüz gibi çıkan üçüncü karakterimiz. İşte Rancor. Evet, dördüncü paketi açacağız hemen sizde. Hemen getiriyorum ve dördüncü paketi açalım. Evet. Bakalım içinden ne çıkıyor. Aa, bu da geçen sefer çıkmıştı hatırlıyorsanız. Bunun adını biliyorsunuz. Wedge, e, Wedge Antilles olması lazım. Evet, geçen sefer çıkmıştı. Evet, bu kadar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. dört paket açtık bugün. Devamı gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.